Eski ABD Avrupa Kuvvetler Komutanı Ben Hodges, Polonyalı Defence24 sitesi ile bir röportaj gerçekleştirdi. Hodges, Polonya'nın Bayraktar TB2 kararının çok iyi bir karar olduğunu ve Türkiye'nin yüksek kaliteli sistemler sağladığını ifade etti. Hodges, Polonya, Türk Bayraktar TB2 İHA'yı satın almaya karar verdi. Varşova böyle bir karar alan ilk NATO üyesi ülke oldu. Buna nasıl yorum yaparsınız sorusuna şu şekilde yanıt verdi. Her şeyden önce bu alımın Polonya'nın özel kapasitesi ve ihtiyaçları ile ilgili olduğundan Polonya'nın çok iyi bir karar verdiğine inanıyorum. TB2 keşif faaliyetlerini destekleyecek, ayrıca diğer hedeflere karşı tank savar savunma ve saldırı yeteneklerini güçlendirecek. Ayrıca Türkiye yüksek kaliteli sistemler sağlıyor. Bunları operasyonel ortamda gözlemleyebildik. Bu yüzden iyi bir karar. Polonya'nın yeteneklerini arttırmasından memnunum ifadelerinde bulundu. Hodges, Bayraktar TB2'lerin Libya ve Suriye'dekilerinden farklı bir ortamda çalışacağı, NATO'nun doğu kanadını nasıl güçlendireceği ile ilgili sorular üzerine Bayraktar TB2'lerin bağımsız çalışmayacağını, savaş uçakları ve topçu sistemleriyle birlikte çalışabileceğini, tek kabiliyetlerinin atış olmayacağını ve düşmanın gizlenmesini engelleyebileceğini belirtti. Hodges sözlerine, İHA'ların vuruş kabiliyetlerinin yanında keşif kabiliyetlerinin de oldukça önemli ve vurgulanması gerekli. Düşmanın gizlendiği, saklandığı alanları gözlemeye yardım ediyorlar. Hodges, sihirli herhangi bir silah sistemi olmadığının altını çizerek, İHA'ların sistemin bir parçası olduğu, mesela uzun menzilli saldırı sistemlerinin hedeflerini belirlemesi için kullanılabileceğini ifade etti. Bazı Polonyalı uzmanların düşmanın katmanlı bir hava savunma sistemi olduğu için bu İHA'ların kullanılamayacağını belirttiği ifadesi yöneltilen Hodges, herhangi bir hava platformu F-35 uçağı dahi vurulabilir diyerek İHA'ların topçu sistemleri ve diğer önlemleri içerecek taktik bir plana entegre edilmesi gerektiğini belirtti. Her operasyonda riskler olabileceğini belirten Hodges, İHA'larda pilot olmadığı için daha çok riskin göze alınabileceğini ima etti. Eski ABD Avrupa Kuvvetler Komutanı Ben Hodges'a Türkiye'nin ABD ile yaşadığı S-400 ve F-35 anlaşmazlığı ve bu anlaşmazlığın NATO üzerindeki etkisi de soruldu. Hodges ilişkilerin ilerletilmesi ve geliştirilmesi gerektiğini ifade etti. Türkiye'nin sinir bozucu adımlar attığını ifade eden Hodges, Fransa, Almanya ve hatta ABD gibi ittifakın diğer üye ülkeleri için de aynı şey söylenebilir dedi. Türkiye'nin S-400 alımının hata olduğunu, F-35 projesi kapsamında program dışına çıkarılması kararını desteklediğini ifade eden Hodges, ilişkilerin tek bir noktada tanımlanmaması ve Türkiye'nin Karadeniz'deki öneminin yanı sıra İslami aşırıkçılığa ve İran'a karşı bir bariyer görevi gördüğünü ifade etti. Hodges, Türkiye'nin Rusya ile işbirlikleri yapabileceğini, Norveç'in de ahşap endüstrisi, balıkçılık ve hatta enerji alanında Rusya ile birçok anlaşması olduğunu, ABD'nin bile Rusya ile işbirlikleri yapmak istediğini ifade etti. Türkiye'nin Ukrayna ve Gürcistan'ı desteklemesinin iyi şeyler olduğunu ifade eden Hodges, kararlarımızı duygularımıza dayandıramayız. Korkarım ki Türkiye'de ABD'yi ve Batı'yı düşman olarak gören bütün bir genç nesli kaybedeceğiz dedi.
Hodges son olarak ilk adımı ABD'nin atması gerektiğini ifade etti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.